Ya. Ne?
O ne?
Bakın. Ne?
Evden, çatıdan. Çatıda mısın Murat?
Gelebiliyor musun?
Murat abi bir vs dört. Yok.
Arkadaşlarım oynuyorlar.
Çatıya gelebiliyor musun? Oynuyorlar mı?
Aa, oynuyorlar. Oynadılar.
Çatıya, çatıya kanca atsana lan Murat. Açıl geriye at buraya.
Geliyorum dur kanka.
Heh. At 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 at. Gel oğlum.
Allah.
Lan.
Oynadılar kanka.
Allah.
Ay.
<laughs>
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 Ay.
Bir daha at, bir daha at. Kancayı at oğlum, oynamıyorlar lan.
Atamıyorum. Atamıyorum. Çıktı çıktı çıktı. Çatıya çıktı.
Hayır lan. Ha, aynen çıktı, tamam şu an çıktı.
Bak çıktı kanka.
Doğru. Hadi aldın oğlum. Grozan var değil mi?
Kanka. Var var sarı atma bende.
Alırsın alırsın.
Murat abi bu açı kötü yalnız.
Aynen.
Helal.
Helalsin.
Mermi değiştir, sakin. Değiştir mermini. Aldın. Evet.
Bitireceğim diye acele etme abi.
Sağda.
Helal be adam.
Helal be.
Bitmedi bitmedi. Oyun bitmedi.
Win değil, win değil.
<laughs> Bitmedi, dur dur.
<laughs>
Ay. <laughs> Dur kanka onu da biliyorum gördüm.
<laughs> Dur.